De aynı gittik çünkü.
Buyurun müdürüm.
Evet, değerli girişimcilerimiz, girişimci adaylarımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlere burada KOSGEB Muğla İl Müdürü olarak girişimcilik desteği hakkında bilgilendirme yapacağım. Girişimcilik desteğimizde destekle alakalı en başlangıçtaki sürecimiz girişimcilik eğitimlerinin tamamlanmasıyla başlıyor. Yani bu şu anlama geliyor. İşletmenizi kurmuşsanız işletmenizin kuruluş tarihinden itibaren KOSGEB'e destek başvurusu yapabilmeniz için öncelikle birinci aşamada girişimcilik eğitimlerinin tamamlanması gerekiyor. Girişimcilik eğitimleri, iki tane girişimcilik eğitimimiz var. E, videolarımız var burada, modül, sekiz modül şeklinde olan. Geleneksel girişimcilik eğitiminde toplam sekiz modülümüz var. Girişimcilikte temel kavramlardan, hukuki altyapıdan, girişimciliğin etik temel ilkelerinden, pazarlama ilkeleri ve yönetiminden bahsedilen girişimcilikle ilgili temel kavramların olduğu bir eğitim. Geleneksel girişimcilik eğitimini tamamlayan girişimcilerimiz iş kurma desteğimizden yararlanabiliyorlar. Bir diğer desteğimiz olan iş geliştirme desteğinden yararlanabilmek için de ileri girişimcilik eğitimini tamamlamanız gerekiyor. Burada geleneksel girişimcilik eğitimine sayfamızdan KOSGEB nokta gov nokta tr ana sayfasında online eğitimlerden ulaşabilirsiniz. Veya kırmızıyla en altta işaretlediğimiz, belirttiğimiz d m s nokta kosgeb nokta gov nokta tr adresi üzerinden de direkt doğrudan bağlanabiliyorsunuz. Videolar şeklinde olan eğitimleri durdurup izleyip tekrar bitirdiğinizde sertifikalarınız otomatik olarak E-Devlet'e yansıyacaktır. Geleneksel girişimcilik eğitimi tamamladınız diyelim, imalatçı bir KOBİ'yseniz, işletmeyseniz ileri girişimcilik eğitimini de tamamlamanız lazım ki iş geliştirme desteğini alabilirsiniz. İleri girişimcilik eğitiminizde networking, ağ kurmadan, girişimcilik finansal yapısının belirlenmesi ve yönetimi, yeni girişimler için finansal kaynaklara erişim imkanları, yenilik yönetimi, fikri mülkiyet hakları gibi burada da sekiz ana modülde eğitim verilmekte. Bu eğitimi de tamamladığınızda yine sertifikanız sisteme, E-Devlet sistemimize otomatik düşmüş oluyor. Peki bu eğitimi aldıktan sonra destekle alakalı süreç nasıl gelişiyor? Bununla ilgili size kısaca bilgi vereyim. Girişimci destek programımız kapsamında özellikle KOSGEB olarak programdaki amacımız ülkemizin stratejik öncelikleri doğrultusunda belirlenen sektörlerde öncelikli olmak üzere yeni kurulan işletmeleri destekleyerek sürdürülebilirliklerini sağlamak istiyoruz. Bu amaçla bu programımız yayınlanmış durumda. Peki girişim destek programı kapsamında kimler başvuru yapabiliyor? İş kurma desteği ve iş geliştirme desteği adı altında iki destek programımız var. İş kurma desteğine KOSGEB tarafından desteklenen sektörlerde faaliyet gösteren son bir yıl içerisinde kurulmuş işletmeler başvuru yapıyor. Yani bir yaşını aşmamış olacak iş kurma desteğine başvuru yapabilmesi için. İş geliştirme desteğine başvuru yapabilmesi için de işletmemizin aynı anda, çünkü her ikisine de başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İş geliştirme desteğine başvuru yapabilmek için orada ana kodlarımız var. N A C E revizyon koduna göre, yani faaliyet kodlarınıza göre imalat alanında, telekomünikasyon alanında, altmış iki N A C E koduyla bilgisayar programlama dediğimiz yazılım sektörü alanında, altmış üç bilgi hizmetleri, veri depolama ile ilgili alanda veya yetmiş iki bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetleri alanında e, çalışmalar yapıyorsanız ve N A C E kodunuz bu alandaysa iş geliştirme desteğine başvuru yapabiliyorsunuz. Bu desteğe başvuru yapabilmeniz için de işletmenizin üç yaşını aşmamış olması lazım. Yani bu ne demek? Başvuru tarihi itibariyle, bugün itibariyle başvuru yapmış olsanız geçmiş işte iki bin yirmi iki Mart tarihine kadar geri gidebiliyorsunuz aynı günün. Ee, yine burada da başvuru yaptığınız tarih çok önemli. Peki başvuru şartlarında neler var? Öncelikle Türk Ticaret Kanunu'nda tanımlı gerçek veya tüzel kişi bir işletmenizin olması gerekiyor. İşletme kurulmuş olacak yani kurulmadan başvuru yapamıyoruz. İster şahıs işletmesi kurmuş olun gerçek kişi, isterseniz tüzel kişi statüsünde limited veya anonim şirket kurmuş olun. Bu şirketinizin de KOSGEB'e kayıtlı işletme beyanında güncel ve aktif durumda olması gerekiyor. Bir diğer şartımız girişimcinin işletmeyi münferiden temsile yetkili olması gerekiyor. Bu ne demek? Zaten şahıs işletmesi ise bu yetkisi vardır. Ama limited veya anonim şirketlerde girişimcimizin en az yüzde elli ve üzerinde bir e, hisse oranına sahip olması lazım. Aynı zamanda münferiden de işletmesini temsile yetkili olması lazım. Kurucu ortak olması gerekiyor çünkü. Ve son üç yıl içerisinde herhangi bir firmada yüzde yirmi beş üzerinde ortaklığı sahipliğinin bulunmaması şartı sadece iş kurma desteğinde var. İş geliştirme desteğinde yok arkadaşlar. Bir diğer şartımız bir alttaki girişimcinin dediğimiz gibi iş kurma desteğini, geleneksel girişimci eğitimini alması, iş geliştirme desteğini başvuru yapmadan önce de ileri girişimcilik eğitimini tamamlamış olması gerekiyor. Onu daha önce de bahsetmiştik. En son şart da iş kurma desteğine işletme kuruluş tarihinden itibaren bir yıl içerisinde, iş geliştirme desteğine de işletme kuruluş tarihinden itibaren üç yıl içerisinde başvuru yapılması gerekiyor. Peki iş kurma desteğinde nasıl bir destek sağlıyoruz? Eğer başlangıçta kuruluş desteği veriyoruz ve hibe olarak veriliyor. yüzde yüz geri ödemesiz. Eğer işletmenizi gerçek kişi, şahıs işletmesi olarak kurmuşsanız on bin T L, sermaye şirketi olarak yani limited veya anonim olarak kurmuşsanız yirmi bin T L'ye kadar destek alabiliyorsunuz. Orada bir dipnot var gördüğünüz gibi. Girişimcinin genç, kadın, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakını olması durumunda bu destek rakamlarına on bin ekleniyor. Örnek verecek olursak bir kadın girişimcimiz başvurduğunda şahıs işletmesi kurmuşsa yirmi bin T L alır. Sermaye şirketinde ortaklığı var da bu şekilde başvuruyorsa otuz bin T L destek alır. Bir de personel giderleri desteğimiz var hibe olarak verilen. Buradaki desteğimiz de baş, desteğin başlangıç tarihinden itibaren birinci yıl, birinci dönem, ikinci yıl, ikinci dönem ve üçüncü yıl, üçüncü dönem olmak üzere işletmede çalışan personelin Tahakkuk eden prim gün sayıları üzerinden hesaplanan bir hibe desteğimiz bulunmakta. Bir diğer desteğimiz imalatçılara, yazılımcılara, telekomünikasyon sektörü ve diğer sektörlere yönelik verdiğimiz iş geliştirme desteğimiz. İş geliştirme desteği kapsamında destek oranımız yüzde seksen uygulanıyor, geri, geri ödemeli olarak veriliyor. Destek tutarımız da yaklaşık bir buçuk milyon T L. Ve buradaki yine dipnot olarak yazdığımız girişimcimiz, genç girişimci, kadın girişimci, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakını ise bir buçuk milyonluk destek rakamımız bir milyon altı yüz elli bin liraya çıkmış oluyor. Yani yüz elli bin T L ilave ediliyor. Yine buradaki destek sürecimizde e, program, proje sürecimiz otuz altı ay. otuz altı ay boyunca ödeme yok. Artı altı ayda e, proje bitiminden itibaren ödemesiz dönem oluyor. Yani kırk iki ay herhangi bir ödememiz olmuyor. Yaklaşık üç buçuk yıl. Sonraki takip eden tek bir seferde almıyoruz desteği. Takip eden bir yılda onu da üçer aylık dönemler halinde dört eşit taksite bölüyoruz. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Geri ödemeli bir destek olduğu için başlangıçta aldığınızda ne kadar bir rakam almışsanız faiz olmadığı için aynı rakamla geri ödeme yapıyorsunuz. Peki bunun içerisinde hangi gider kalemleri var? Personel giderleri var. İster burada tabii işletmelerimizi, girişimcilerimizi rahat hareket edebilsinler diye bir sınır belirlemedik. Yani ister giderlerin tamamını personele ayırsın, ister makine tesisat kalıp giderlerini talep etsin, ister yazılıma ayırsın, isterse hizmet alımı ayırsın. Destek içerisinde personel giderlerini tamamını bir buçuk milyona kadar kullanabiliyorlar. yüzde seksen üzerinden hesaplarsak yazılıma da ayırabiliyorlar, makine tesisatı da herkese ayırabiliyorlar. Hizmet alım giderlerinde de önemli hususlar var. İçeriğinde eğitim, danışmanlık ve önderlik, belgelendirme, test analiz, pazarlama, tasarım ve sanayi mülkiyet hakları giderleri var. Bu neden önemli? Bir işletmenin burada bize proje sunduğunda proje süresi otuz altı ay olduğu için girişimci işletmemizden beklentimiz KOSGEB olarak gelecek otuz altı ayını planlayıp programlaması. Yani seneye gideceği bir fuar varsa ve seneye yapacağı bir test analiz kalibrasyon varsa, bir belgelendirme alacaksa üç yıl içerisindeki giderlerini şimdiden planlayıp projesini sunsun istiyoruz. Burada önemli giderlerden biri eğitim giderleri. Yani işletmede çalışan personelin teknik eğitim alanında eğer bir gideri olursa burada yine yüzde seksenini karşılıyoruz. Danışmanlık ve yönderlik gideri var. Diyelim ki kendi alanınızda teknik danışmanlık alacağınız üniversiteden bir hocamızdan, T T O'dan teknik danışmanlık almak istiyorsunuz veya danışmanlık hizmeti sunmaya yetkin kuruluşlardan alacağınız danışmanlıkta yine bu giderin yüzde seksenini karşılıyoruz. Yine belgelendirme desteği var. I S O, C E veya yurt içi yurt dışı belgelerle alakalı giderlerinizin de yine yüzde seksenini karşılıyoruz. Test analiz desteği var. Ürünlerinizle alakalı test analiz yapılacaksa, işte metal grupta çekme testleri, dayanıklılık testi, gıda grubunda biliyorsunuz gıda ile ilgili özel testler var.
Bunlara ilişkin test analizleri yapılacaksa da onu üç yıl içerisinde kaç tane test yapacağınızı düşünüyorsanız, test analizi yapılacaksa şimdiden öngörüp sayıyı ona göre başlangıçta belirleyip ona göre e, projeye yazmanız gerekiyor. Pazarlama gideri, bu çok önemli. Yurt içi, yurt dışı pazarla ilgili giderlerinizi karşılıyoruz. Misal yurt dışında Almanya'da, İtalya'da pazarın olduğunu düşündüğünüz Azerbaycan'da, Özbekistan'da bir fuara katılacaksınız. Fuar stand bedelini yine yüzde seksenini ödeyebiliyoruz.
Hmm.
Otel, konaklama bedeli, uçak bedelini yüzde seksenini ödeyebiliyoruz. Bu da çok önemli bir destek. Yani amacımız burada sadece girişimcimiz üretsin değil, üretirken pazara da ulaşsın istiyoruz. Pazara ulaşırken hangi giderleri varsa bu arada kendisine yüzde seksen oranında destek olmuş oluyoruz. Pazarlama gideri de aslında girişimcilerimiz için çok önemli bir gider kalemi. Bir diğeri tasarım gideri. Özel bir ürün yapmışsanız tasarım tescil belgesiyle bunu sonlandıracaksanız T S E'den yapacağınız giderlerde tasarım tescil giderlerini yine yüzde seksenini karşılıyoruz. Son olarak da sınai mülkiyet hakları giderleri. Yani ürününüze ilişkin patent, faydalı model alacaksanız yine bu giderlere ilişkin KOSGEB'den yüzde seksen geri ödeme destek talep edebiliyorsunuz. Peki süreç nasıl oluyor? Başvuru süreci öncelikle işletme tarafından başvuru yapılıyor. Şu anda iki bin yirmi beş yılı birinci çağrı dönemimizdeyiz. bir otuz bir Mart tarihleri arasında başvuruları açmış durumdayız. otuz bir Mart'a kadar eğer işletmeniz kuruluysa ve girişimcilik eğitimini almışsanız sistem üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuruyu yaptığınızda otuz bir Mart son tarih, Nisan ayının ilk iki haftası içerisinde müdürlükler tarafından kontroller, değerlendirmeler yapılıyor. Sonrasında eğer projeniz uygunsa kurula gönderiliyor. Kurul tarafından değerlendirme yapılıp sonrası eğer oradan elli puan üzerinde bir puan alırsa jüriye geçiyor. Jüride illerde yapılan değerlendirme jürilerimiz oluyor. İşte KOSGEB müdürünün olduğu, ticaret odalarının olduğu, üniversitemizin olduğu jüride değerlendirmeler yapılıyor. Eğer jüri de kabul ederse projeniz onaylanmış oluyor. Velev ki onaylanmadı, ne yapacağız? Bir sonraki çağrı döneminde de başvuru yapabiliyorsunuz. Şu anda iki bin yirmi beş yılı ilk çağrımızı malum Mart ayında açtık. İkinci çağrımızı Haziran'da, üçüncü çağrımızı Eylül'de bekliyoruz. O kesin olmamakla birlikte yine takip edebilirsiniz. Bu süreçte onaylandığını varsayarsak projede peki destekleri nasıl alıyoruz? Destek sürecinde şu şekilde, varsayalım ki Mart ayında bu projeye şu anda başvuru yaptınız. Nisan ayında yapılan ön değerlendirmelerde kurula sevk edildi. Kuruldan onaylandığını varsayalım. Jüriden de geçtiğinde Mayıs ayı sonu itibariyle veya Haziran'ın başında projeniz başlamışsa eğer Projede geçen makine tesisat bedelinin yarısını baştan ön avans olarak verebiliyoruz. Varsayalım iki milyonluk bir proje bütçesi oluşturdunuz. bir buçuk milyonu makine, beş yüz bini personel olduğunu örneklersek bir buçuk milyon kuruldan geçmişse bunun yüzde ellisi dediğimiz yedi yüz elli bin liraya başta teminat mektubu karşılığı verebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında peki nasıl oluyor? üç aydan üç aya ara faaliyet dönemlerimiz oluyor. İşte Haziran'da projeyi başladığını varsayarsak Haziran, Temmuz, Ağustos dönemi Eylül'ün başı itibariyle uzman arkadaşımız kontrolü tespite geliyor. Hangi giderleri yapmışsanız üç ayda makine tesisat mı, yazılım mı, personel mi, onların fatura ve dekontlarını sunuyorsunuz. Kontrol ettikten sonra eğer ön avans almışsanız mahsuplaşıyoruz. Almamışsanız e, borç taahhütnamesi karşılığında hesabınıza destek ödemesini yüzde seksen oranında geçiyoruz. Bu şekilde üç aydan üç aya faaliyet dönemlerinde takip ediyoruz. İşte personel ödemeniz varsa ilk üç ayda kaç kişi çalıştırdınız? Projeden geçen işte üç kişi ise üç kişinin maaşına göre bir hesaplama yapılıyor. İşte takip eden üç ayda da yine ara faaliyet raporunda bu şekilde otuz altı ay boyunca on iki faaliyet döneminde sürekli projenizi bizlere ara faaliyet dönemlerinde sunuyorsunuz. Uzman arkadaşımızla birebir ilgileniyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa özellikle yazarsanız bilgi veririm. Teşekkürler.
Soru yoktu değil mi? Yok. Ha.